Öf, kimse benimle ilgilenmiyor. Acaba ne yapsam? Buldum. Ablam, annem ve babama karnım ağrıyor numarası yapacağım. Anne, karnım ağrıyor.
Görmüyor musun? Köfte yapıyorum.
Baba, karnım ağrıyor.
Görmüyor musun ya? Burada mangal yapıyorum.
Dedeciğim, karnım ağrıyor.
Gözüm mü ağrıyor?
Of dede, hayır, karnım ağrıyor.
Benim de karnım acıktı.
Evet. Abla, karnım ağrıyor.
E görmüyor musun? Mesajlaşıyorum. Git abine söyle.
Abi! Abi! Abi!
Ne yapıyorsun kızım ya? Burada şarkı dinliyorum.
Karnım ağrıyor.
E git a- ablama sor. Ben ne yapayım?
E, ablama söyledim.
E tamam. O zaman dedeme söyle de seni doktora götürsün.
E, söyledim, o da karnım acıktı diyor bana.
O zaman e, birazcık temiz hava, nefesini al, olur biter iş.
Tamam. Of, kimse benimle ilgilenmiyor.
Hiç kimse benimle ilgilenmiyor. Ne yapayım acaba? Buldum. Ben babama karnım ağrıyor numarası yapacağım. Baba, benim karnım ağrıyor.
Ya görmüyor musun? Mangalı pişiriyorum.
Anne, benim karnım ağrıyor.
Kızım görmüyor musun? Köfte yapıyorum.
Git dedene söyle. Dede, benim karnım ağrıyor.
Ha? Gözün mü ağrıyor?
Of ya dede, karnım ağrıyor.
Ha, benim de çok karnım acıktı. Annen köfteleri pişirsin. O zamana kadar sen de ablanla oyalan.
Abla, benim karnım ağrıyor.
Öf kızım, görmüyor musun? Telefonla arkadaşımla mesajlaşıyorum.
Anne, benim karnım ağrıyor. Abi! Abi!
Allah! Ne oluyor kız? Kızım burada müzik dinliyorum, görmüyor muyum?
Ama benim karnım ağrıyor.
Git ablana söyle.
Ama ben ablama söyledim.
O zaman dedene söyle.
Dede, dedeye sordum ama karnım acıktı. Benim de karnım acıktı diyor.
O zaman git. Hava al. Geçer sonra.
Tamam.
Hayda.
Hiç kimse benimle ilgilenmiyor.
Neredesin?
Oyun başlasın.
Neredesin?
Yakaladı. Evet, yakaladı. Şimdi tamam. Gözlerini aç. Gözlerini açıyorsun. Başla.
Neredesin?
Cevap vermen gerekiyor.
Buradayım.
Daha hızlı, ne kadar çok sorarsan o kadar çok kazanma şansın olur.
Buradayım. Neredesin?
Yakaladı. Harika. Kim geç kaldı acaba?